Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sevgiler, selamlar, merhabalar. Bugün Süleyman Demirel Üniversitesi Doğu Kampüsü tanıtım videosunu çektik. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomuz şu an bu gece gelmeyecek. Yarın veyahut ondan sonraki gün gelecek. Kanala yükleyeceğim. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Çünkü biz de bir emek veriyoruz. Videonun kısa bir kesitini bunun arkasına ekleyeceğim. Bu videonun arkasına ekleyeceğim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> not almaya gittim. Bu kırtasiyede yokmuş. Şimdi de okul meydan çarşısı, okul çarşısı olarak bilinen ve aynı zamanda yemekhane, yemek yerleri olan böyle Mac1'miş, ne bileyim Starbucks tarzı kahve içmek için güzel yerler var okulun hemen bahçesinde. Şu an o kadar sıcak ki sıcaklıktan konuşamıyorum, kusura bakmayın. Aşırı aşırı derece sıcak şu an üniversitenin. Bugün aşırı sıcak. Devam edelim. <laughs>